Zaten takıya ilgim vardı, merakım da vardı. Ee, bir sene öncesine kadar evden başladık. Sonra e, müşterilerimiz oturdu. Talep olunca e, bir mağaza ihtiyacı doğdu. E, onun haricinde de bir ay önce burayı açtık. E, böyle butik bir mağaza olarak e, düşündük. Tamamen kendime ait bir dizayn yaptık. Böyle butik tarzı bir e, mağaza olmasını istedik. E, içime de sindi. Tabii biraz eksikler de var ama zamanla hepsi olacak inşallah. Zincirler, kalın zincirler bu sene çok var. E, böyle kazaklarla falan çok rahat kullanabileceğimiz, kombin yapabileceğimiz tarzda ürünler. E, bilekliklerimiz de aynı şekilde. E, her kesime hitap eden, her e, ürünün e, bir alıcısı oluyor ve her kesime hitap eden tarzda ürünlerimiz var. Kıkırdaklar çok gidiyor. E, yeni modellerimiz de geldi. E, küpeler, halhallar, mesela yazın takıyorduk halhalları. Artık şimdi çorapların üstüne bile takabiliyoruz. E, bu tarz ürünlerimiz mevcut. Her kesime hitap eden ürünlerimiz var.
Sizi diğer aksesuar firmalarından ayıran en temel özelliğiniz nedir?
Uygun fiyatlı ürünlerimiz de var. Ee, daha yüksek kalitede ürünlerimiz de var. Her kitleye hitap edebiliyoruz ve uzun süreli kullanım. En önemli tercih, tercih ederken baktığım en önemli şey bu. Uzun süreli kullanılması. Ee, bu anlamda bizi tercih edebilirler.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de şıklığınıza şıklık katmak ve güvenilir bir kişiden hizmet almak istiyorsanız Duygu Hanım'ı tercih edebilirsiniz diyelim. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.